Selamünaleyküm hocam. Size bir sorum olacaktı. Küs olmanın caiz olduğu durumlar var mıdır? Cevaplarsanız sevinirim.
Küs olmanın tabii ki olabildiği yerler vardır. Bir insan çok zarar veren bir insan ise, ona selam verdiğinizde, selamun aleyküm dediğinizde, onunla görüştüğünüzde başınıza hakikaten bela oluyorsa, bela açıyorsa, bu aile içinde de olabilir, aile dışında da olabilir. Eğer zarar görecekseniz, çevreniz ve aileniz zarar görecekse, küs olmanızda dinen bir engel yoktur. Yoksa durup dururken küslük 3 günden fazla olmaz. 3 güne kadar hani insan 3 gün içinde işi toparlar, konuşur, aracılar olur, konuşulur, bir noktaya gelinir. Ama 3 günden daha fazla küs kalmaya devam edilirse bu sefer bu sevgiyi, bütünlüğü, beraberliği bozan bir unsur haline dönüşür. Bu nedenle de 3 günden fazla küs kalmak caiz değil denmiştir. Siz de bunlara dikkat etmeye gayret edin inşallah.